Bak pedal çeviriyorsun sen. Yani numara yapmıyorsun.
Değerli bisiklet severler, değerli Kuyumbulu halkı, bugün burada Sarıkamış şehitlerini anma bisiklet turu için toplanmış bulunmaktayız. yirmi iki Aralık, Birinci Dünya Savaşı'nda yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dört yılında başlayıp beş Ocak bin dokuz yüz, özür dilerim, bin dokuz yüz on dört yılında başlayıp yirmi iki Aralık, beş Ocak bin dokuz yüz on beş yılında Sarıkamış kuşatmasıyla ve Allahu Ekber dağlarını geçerken verdiğimiz yetmiş sekiz bin şehidimizin anısına böyle bir tur gerçekleştirmiş olduk. Kendilerini rahmetle ve minnetle anıyoruz. Burada bir anıtımız var. Bu anıtımızda da üç tane bu mahalleden şehidimiz var. O yüzden daha bir anlam kazanıyor bu turumuz.
Her ne kadar e, mevcut iklim şartları nedeniyle o e, zoraki koşulları tam hissedememiş olsak da e, Sarıkamış'ta yoğun kış altında e, şehit sayımız konusunda ihtilaflar var. E, muhtarımızın adını ve soyadını taşıyan bir akademisyen de bunu çok belirgin bir şekilde ifade ediyor ama e, her koşul altında e, vatanın her cephesinde ve bu kapsamda da Kafkas cephesinde, Kafkasya cephesinde e, mücadele edip şehit olan insanları, e, şehitlerimizi anmak için buradayız. Bu mahallemizden de üç tane şehidin olmuş olması bunun burada yapılmasını çok daha anlamlı kılıyor.
Ya Rabbi, senin rızan için ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, bizi huzurundan geri boş çevirme ya Rabbi. Bizi kendinden başkasına muhtaç eyleme. Bizi kendinden başkasına yalvartma Allah'ım.